Ve rahmetullahi ve berekatuhu aleyna ve ala cemii müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Allah'ım bize vermiş olduğun bu çeşitli nimetler için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Nimetini daim, vatanımızı kaim, nesillerimizi alim eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu ziyafeti hazırlayanların vücutlarına sıhhat, geçmişlerine rahmet ve rızıklarına bereketi ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu nimetleri ekenlere, biçenlere, hazırlayıp önümüze getirenlere ömür bereketi, iman selameti ver. Bu sofra sahiplerini Mekke-i Mükerreme'ye ve Medine-i Münevvere'ye ulaştır. Ve Arafat'ta, vakfelerde, dualarda buluştur.
Amin.
Ya Rabbi, soframız artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Bu sofra sahipleri darlık ve yokluk görmesin. Yiyenler iyilik ve şifa bulsun, tüm kaza ve belalardan uzak dursun.
Amin.
Bize verdiğin nimetler için sana yeterince şükredemediysek bize dert verip derman aratma. Kıtlık verip açlıkla bu asil milletimizi ve biz aciz kullarını terbiye eyleme ya Rabbi. Darda kalan mümin kullarına kolaylıklar ihsan eyle, şehitlerimize ve cümle ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, avuçlarını açmış ve amin diyen bu kulların dualarını kabul et ve günahlarını affet. Daima sana duacıyız. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kesinize bereket versin.
Allah kesinize bereket versin.
Allah kabul etsin.
Hadi, hadi, hadi.
<laughs>